X kare artı y kare eksi 4x artı 6y artı 5 eşittir 0. Çemberinin koordinatlarını ve yarıçaplarını bulunuz. Çemberinin koordinatlarını ve yarıçaplarını bulunuz. Ondan önce bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Tam kare ifade dediğimiz şeyler a artı b'nin karesi eşittir a kare artı 2ab artı b karedir. <clears throat> A eksi b'nin karesini düşünürseniz a kare eksi 2ab artı b karedir. Şimdi şöyle düşünelim. Dikkatle dinleyiniz lütfen. X eksi 3'ün karesine bakalım. X kare eksi 6x artı kaç arkadaşlar? 9. Peki neden 9? Bakın x'in yanında ne var? 2 tane 3 var değil mi? Doğru değil mi? Onun karesini alıyorum. 3'ün karesi 9. Ben şöyle bir ifadeyi mesela x kare artı 16x artı ne yazarsam bir tam kare ifade olur. Yani mesela burası xx. Burasına ne yazarsam tam kare ifade olur? 64 yazarsam 8, 8, 8x, 8x, 16'yı veriyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir ifadenin sonunu getirmem gerekiyor. X kare eksi 5x artı neye ihtiyacı var tam kare ifade olması için? Yani x artı bir şeyin karesi olsun diye ya da x eksi bir şeyin karesi olsun diye. Neye ihtiyacım var? X'in yanındaki ifadenin yarısının nesine ihtiyacım var? Karesine ihtiyacım var. Yarısının karesini buraya yazdığım zaman ne oluyor bu? 25 bölü 4 oluyor. Sonuç ne oluyor? X eksi 5 bölü 2'nin nesi oluyor? Karesi oluyor. Bir tane daha yapalım. X kare artı 8x artı neye ihtiyacı var? Tam kare ifade olsun istiyorum. X artı bir şeyin karesi olsun istiyorum. Neye? X'in yanındaki ifadeye bakıyorum. Yarısının karesine. Yarısının karesi ne oluyor? 16. O zaman burası da ne oluyor? X artı 4'ün karesi oluyor. X kare <clears throat> artı 7x artı neye ihtiyacı var? Tam kare ifade olsun diye. Neye ihtiyacımız var? 49 bölü 4'e. Ne demek? Yani 7 bölü 2'nin karesine ihtiyacımız var. O zaman burası ne oluyor? X artı 7 bölü 2'nin karesi oluyor.
X kare artı <clears throat> ya da 2x kare artı 10x artı neye ihtiyacı var? Tam kare ifade olsun diye. İşte şimdi burada ne yapmak zorundasınız? Önce iki parantezini almak zorundasınız. X kare artı 5x yapmak zorundasınız. Sonra burayı 5 bölü 2'nin karesi yaparsınız. İfadeyi devam edersiniz. Peki böyle kafamıza göre <clears throat> biz ekliyoruz ama bir denklemde böyle kafanıza göre ekleyebilir misiniz? Ekleyemezsiniz. Mesela şöyle bir denklemimiz olsa. Desek ki x kare artı 4x artı y kare artı 6x 6y eşittir 30. Bu ifadeyi tam kare toplamlı bir ifade haline getirmeye çalışsak. X kare artı 4x'in neye ihtiyacı var arkadaşlar? X'in yanındakinin yarısının karesine ihtiyacı var. Artı 4 ekledin. İyi de sen artı 4 eklersen ne yapmak zorundasın? 4 de çıkartmak zorundasın. Ne yazarsın yanına? Eksi 4 yazarsın. Buraya ne yaptın? Y kare artı 6y artı neye ihtiyacı var? 9'a. Ne yapacaksın? 9 ekledin ama 9'da çıkartacaksın ki eşitlik ne yapmasın? Bozulmasın. Eşittir 30. O zaman burası ne olacaktır? X artı 2'nin karesi olacaktır. Burası ne olacaktır? Y artı 3'ün karesi olacaktır. Eksi 4, eksi 9 daha eksi 13 olacaktır. Karşı tarafa geçer. Artı 13 olarak 43 olacaktır. Bakın hiç denklemi bozmadan istediğim bir formata ne yapabiliyorum? Getirebiliyorum. İstediğim formatta ne? X'li bir tam kare ifade, y'li bir tam kare ifade ve eşittir bir sabit sayı. Böylece merkezi de bulabilirim, yarıçapı da bulabilirim. Soru da buradan güç almış. Hemen bakıyorum sorumuza. Diyorum ki sorumuz diyordu ki x kare artı y kare eksi 4x artı 6y artı 5 eşittir 0 diyordu. Hemen yazıyorum. X kare eksi 4x. Yanına neye ihtiyacı var? X'in yanındakinin yarısının karesine. Yani artı 4'e ihtiyacı var. Y kare. Ne var yanında? 6y var. Yanındakinin yarısının karesi artı 9. Ne ekledim çocuklar? 4 ekledim, 9 ekledim. Ne çıkartacağım o zaman? 13 çıkartacağım. Eşittir. Bir de yanında ne var? Artı 5 var. Eşittir 0. Yani bu ne oldu? X eksi 2'nin karesi artı y artı 3'ün karesi 13 eksi 13 artı 5 ne yapar? Eksi 8. Karşıya geçince artı 8. Merkez nerede? 2'ye 3'te. Yarıçap nerede? Kök 8'de. R eşittir kök 8. Merkez, çocuklar şuraya bakınız lütfen. X eksi 2 2'ye y artı 3 eksi 3 olacak. Değil mi? Merkez 2'ye eksi 3'te olacak.
Soracağınız bir şey var mı? Yok. Peki yeni soru yazalım. X kare artı y kare eksi 10x eksi 2y eksi 1 eşittir 0. <clears throat> Yarıçap ve merkeze ihtiyacımız var. Yazıyoruz arkadaşlar. X kare eksi 10x. Neye ihtiyacımız var? Artı 25'e. Neden? Onun yarısının karesi. Artı y kare eksi 2y. Neye ihtiyacımız var? 2'nin yarısının karesi. Artı 1. Ne ekledik? 25 ekledik. 1 ekledik. Ne çıkaracağız? 26 çıkaracağız. Ne var yanımızda? Eksi 1 var. Eşittir 0. O zaman burası ne oluyor? X eksi 5'in karesi artı y eksi 1'in karesi eşittir 27. O zaman merkez ne oldu? 5'e 1'de yarıçap ne oldu? Kök 27. Kök 27 nasıl açılır? <clears throat> 9 çarpı 3 olarak açılır. O da nasıl olur? 3 kök 3 olacaktır arkadaşlar. Yeni sorumuza geçelim. X kare artı y kare artı 5x artı 6y eksi 5. Nasıl yapacağız? Hemen başlıyoruz. X kare artı ne var yanında? 5x var. Çünkü normal denklem haline getireceğim ki merkez ve yarıçapı pat diye ne yapacağım? Bulacağım. X kare artı 5x. Neye ihtiyacımız var? 5 bölü 2'nin karesine. Yani 25 bölü 4'e ihtiyacımız var. Artı y kare artı 6y. Neye ihtiyacımız var? Artı 9'a ihtiyacımız var. Ne çıkartacağız? Eksi 25 bölü 4 eksi 9. Yanımızda ne var? Eksi 5 eşittir 0. O zaman burası ne oluyor? X artı 5 bölü 2'nin karesi oluyor. Burası ne oluyor? Y artı 3'ün karesi oluyor. Eşittir 4 kere 9 36 51 bölü <clears throat> 61 bölü 4 oluyor.
Hocam 81.
Yo pardon. Ne ediyordu burası? 61 bölü 4 değil. 81 bölü 4 ediyor. Doğru mu? Peki. O zaman merkezimiz nerede? Eksi 5 bölü 2'ye eksi 3'te. Yarıçapımız ne oluyor? 9 bölü 2 oluyor. R kare 81 bölü 4 olduğuna göre. Yeni sorumuza bakıyoruz hemen. X kare artı y kare artı 16y artı 30 eşittir 0. X kare, başka x'li terim var mı? Yok. O öyle kalacak. Y kare artı 16y artı neye ihtiyacı var?
Y'nin yarısının kare, y'nin yanındakinin yarısının karesi. Yani 16'nın yarısının karesi. Yani 64. 64 ekledik. Ne çıkartacağız? 64 çıkartacağız. Artı 30 eşittir ne? 0. X kare artı y artı 8'in karesi oluyor değil mi? Burası y, y, 8, 8 diye parçalarsanız görebilirsiniz onu. Eşittir ne oldu? 34. Eksi 34. Karşı tarafa nasıl geçecek? Artı 34 diye geçecek. Merkez nerede? 0'a eksi 8. Merkez neymiş? 0'a eksi 8. Yarıçapı nedir? Kök 34. Böyle baktığınız zaman ne yapıyoruz? Hemen görebiliyoruz değil mi? Kapalı denklemini gördüğümüz zaman çemberin hem merkezi hem yarıçapı çok hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Ama şöyle gördüğümüz zaman x kare artı y kare eşit, artı 16y artı 30 eşittir 0'ı gördüğümüz zaman ne yapamıyoruz? Hemen anlayamıyoruz değil mi? Merkezin ve yarıçapı. 8x kare artı 8y kare artı 32x eksi 48y eksi 8 eşittir 0. Arkadaşlar x kare ve y karenin başında katsayı istiyor muyuz biz? Hayır. O zaman ne yapacağız? Hepsini 8 parantezine alacağız. Aldık. Ne oldu? X kare artı y kare artı 4x eksi <clears throat> 6y eksi 1 eşittir 0. X kare artı y kare her tarafı 8'e bölsek ne olur? Hiçbir şey kalmaz değil mi? X kare artı y kare artı 4x eksi 6y eksi 1 eşittir ne? 0. X kare artı 4x neye ihtiyacımız var? X'in yanındakinin karesine ihtiyacımız var. Artı 4. Tam kare ifade oldu burası. X artı 2'nin karesi. Y kare eksi 6y neye ihtiyacımız var? Y'nin yanındakinin yarısının karesine artı 9. Tamam, burası da oldu. Ne ekledim? 4 ekledim. 9 ekledim. İkisini birden çıkartıyorum. Eksi 13 eksi 1 eşittir 0. X artı 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi. Burası ne oldu? 13 eksi 13 eksi 1 daha 14 karşıya geçti. Artı 14 oldu. Merkez ne olacak? Eksi 2'ye 3. Yarıçap ne olacak? <clears throat> Kök 14. 1 bölü 5x kare artı 1 bölü 5y kare eksi x eksi 2 eşittir 0. Ne istiyoruz? X kare ve y karenin başında katsayı istiyor muyuz? Hayır. Katsayı ne olacak? 1 olacak arkadaşlar. 1 olması için neyle çarpmam lazım bunu? 5 ile çarpmam lazım. 5 ile çarpıyorum o zaman burayı. Ne oluyor burasını 5 ile çarptığım zaman? X kare artı y kare eksi 5x eksi 10 eşittir 0 oluyor.
Doğru mu? Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarparım, bölerim, hiçbir şey değişir mi? Değişmez. O zaman yazıyorum. X kare eksi 5x neye ihtiyacım var? 25 bölü 4. 5 bölü 2'nin karesine ihtiyacım var değil mi? Eklediğim gibi de çıkartacağım, sakın unutmayın. Artı y kare 25 bölü 4 ekledim. Ne çıkartacağım? 25 bölü 4 çıkartacağım. Eksi 10 eşittir 0. Buraya bakıyorum hemen. Diyorum ki burası ne olacak? X eksi 5 bölü 2'nin karesi olacak. Artı y kare 10 65 bölü 4 olacak burası. Merkez nerede arkadaş? 5 bölü 2'ye 0'da. Yarıçap nerede? Kök 65 bölü 2'de. Doğru mu? Doğru. Yeni sorumuz x kare artı y kare eksi x artı 2y artı m eşittir 0. Bu ifade çember belirtmesi, ifadenin çember belirtmesi için m ne olmalıdır? Hemen çözüme geçiyoruz. X kare ve y karenin katsayıları aynı olmalıdır. Herhangi bir sorun var mı? Yok. <clears throat> Eksi x artı 2y ve m var. Sonuçta biz ne yapmalıyız? Yarıçapın pozitif olması lazım ki bir çember belirtsin, değil mi? X kare eksi x neye ihtiyacımız var? Artı 1 bölü 4'e ihtiyacımız var. Y kare artı 2y neye ihtiyacımız var? 1'e ihtiyacımız var. Neler ekledik? 1 bölü 4 ekledik ve 1 ekledik. Bunları ne yapmak zorundayız? Çıkartmak zorundayız. Eksi 1 bölü 4 eksi 1 artı m eşittir nedir? 0. Buraya bakıyorum, ne oluyor burası? X eksi 1 bölü 2'nin nesi? Karesi. Artı burası ne oluyor? Y eksi 1'in karesi eşittir 5 bölü 4 eksi m oluyor. Ne olmak zorunda 5 bölü 4? 5 bölü 4 eksi m ne olmak zorunda? Sıfırdan <clears throat> büyük olmak zorunda. Bu arada şurası artı olacak arkadaşlar. Y kare artı 2y artı 1 ya. Eksi olmayacak, artı olacak. 5 bölü 4 eksi m büyük olmalıdır ne? Sıfırdan. 5 bölü 4 küçüktür m'den. Bu şart sağlanırsa bu ifademiz ne belirtir? Çember belirtir. Yeni sorumuza geçelim. 2m eksi 1 x kare artı 4y kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0 ifadesinin çember belirtmesi için yazınız. M ne olmalıdır?
Arkadaşım yazsana. Buraya bakıyoruz. Diyoruz ki ne olmak zorunda? X kare ve y karenin katsayıları eşit olmak zorunda. Ancak o zaman sadeleştirebilirim. X kare ve y kareyi 1 haline getirebilirim katsayılarını. O zaman 2m eksi 1 eşit olmak zorunda 4'e. 2m eşittir 5. M de ne olmak zorundadır? 5 bölü 2 olmak zorundadır. Tabi diğer şartların da sağlandığını düşünüyorum. Yani m yerine 5 bölü 2 yazdığımda burası ne oluyor? 4x kare artı 4y kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0 oluyor. 4 parantezine aldığımda ya da hepsini 4'e böldüğümde x kare artı y kare eksi x bölü 2 eksi 2 eşittir 0. X kare eksi x bölü 2 bunun ifadesini yazıyoruz. Artı 1 bölü 4 artı y kare eksi 2 eksi 1 bölü 4. Bunu karşıya geçirdiğimiz zaman evet bu bir çember belirtirmiş. Onu da net olarak görebiliyoruz. Yeni sorumuzu yazıyoruz. X kare artı y kare artı m eksi 3xy artı 2x eksi y eksi 1 eşittir 0. Çember belirtmesi için m ne olmalıdır? Diyoruz ki arkadaşlar hiç bizim çember denklemimizde x, y çarpanı var mıydı? Böyle bir ifade. Hayır. Böyle bir ifade olursa bu çember belirtmez. O zaman diyorum ki m eksi 3 ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. M de ne olmak zorundadır arkadaşlar? 3 olmak zorunda. Diğer taraftan x kare artı y kare artı 2x eksi y eksi 1 eşittir 0 çember belirtmesi gerekir sorunun gelişine göre. Yazınız. X kare artı y kare eksi 4x eksi 10y artı 6 eşittir 0. Çemberinin merkezinin y eşittir eksi x doğrusuna göre simetriğinin koordinatları nedir? Simetriğinin koordinatları nedir? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki çemberin merkezini bulalım. Şuradan başlıyorum hemen. X kare eksi 4x artı 4 artı y kare eksi 10y Artı 25. Ne ekledim? 4 ekledim, 25 ekledim. Ne çıkartacağım? Eksi 29 çıkartacağım. Artı 6 eşittir 0. Bu kadar uzun yapmamıza da gerek yok normalde. X eksi 2'nin karesi artı y eksi 5'in karesi eşittir 23. Normalde sadece x kare eksi 4x'i gördüğünüzde ve yarıçapa ihtiyacınız yoksa eğer merkezi hemen görebilirsiniz. Bu nedir? X eksi 2'nin karesini oluşturmaya çalıştığınız için merkezi nerededir? 2'dedir. Mesela y kare eksi 10y'de neyi oluşturmaya çalışıyoruz? Y eksi 5'in karesini oluşturmaya çalışıyoruz değil mi? Y'nin yanındakinin yarısının karesi diye. O zaman bunun merkezi de nedir? Y eksi 5'in karesinden ne çıkar merkezinin y bileşeni? 5 çıkar değil mi? Merkezi hemen bulduk. Bunun y eşittir eksi x doğrusuna göre simetriğini analitik geometride hatırlarsanız eğer x, y noktasının y eşittir eksi x doğrusuna göre simetriği neydi? Eksi y'ye eksi x'ti. Peki x, y noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetriği neydi? Y'ye x'ti. Daha diğerlerini de hatırlatayım mı? Mesela x, y noktasının orijine göre simetriği neydi? Orijine göre simetriği neydi arkadaşlar? Eksi x'e eksi y'ydi. Hatırladınız mı bilmiyorum. Y eşittir eksi x doğrusuna göre simetriği ne olacaktır o zaman? Eksi 5'e eksi 2 olacaktır. Bunları ne yapmak zorundasınız? Bilmek zorundasınız. Merkezi 2'ye 3 ve x eksenine teğet olan çemberi denklemini yazınız. İlk defa ne yapacağız? Çemberi çizerek denklemini bulmaya çalışacağız. Çünkü mantıken x ekseni burası y ekseni. Merkezi neredeymiş? 1, 2. 2'ye neredeymiş? 3'te. 2'ye 3 neymiş bizim merkezimizmiş. Yarıçapını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. X eksenine teğet demiş. X eksenine teğet ise bakın yani şuradan geçecek tam. Şöyle bir şey yani. X eksenine teğet. Şöyle bir şey. Neden böyle olduğuna karar verdim? Şuraya baktım ki yarıçapı kaç birim arkadaşlar? 3 birim. Evet, yarıçapını x eksenine teğetliğinden buldum. O yüzden 3 birimse x eksenini şöyle keserek geçer. Yarıçapını bulmuş olmadım mı x eksenine teğet olduğundan dolayı? Yarıçapı 3. Merkezi 2'ye 3. Benim bir çember denklemini yazabilmem için neye ihtiyacım var? Merkeze ve yarıçapa ihtiyacım var. Merkezi 2'ye 3 ise x eksi 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 3'ün karesi olur. O zaman diyorum ki x eksi 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 9'dur bizim.